Efendimiz son nefesteyken İslam ordusu isyan etmiş olan kabilelere sefere doğru yola çıkmaktadır. Fakat Hazreti Peygamber çok hasta olduğu için ordu bekliyor. Ordunun komutanı da Usame bin Zeyd. Hazreti Peygamber'in önce evlatlığı, daha sonra azat ettiği Hazreti Zeyd'in oğlu Usame. Düşünün, azatlı bir kölenin oğlu Genelkurmay Başkanı'dır. Ve on yedi yaşındadır. Hazreti Ömer bile emrindedir. Düşünün, İslam ordusunun başkomutanlığına Usame bin Zeyd getirilmiştir Peygamberimiz tarafından. Fakat Efendimizin çok çok hasta olması dolayısıyla ordu erteler, karargahta bekliyorlar. Herkes çaresiz, ne olacak bu işin? Hazreti Peygamber çok hasta. Derken o acı gün gelir. Efendimiz dünyasını değiştirir. İşte defin işi, cenaze namazı kılınır. Artık Peygamber Efendimiz hayatta değil. Hemen Hazreti Ebu Bekir halife seçilir. Bölünmüşlük, parçalanmışlığın önüne geçilmiş olur. Ve Peygamberimizin yarıda bıraktığı işi Hazreti Ebu Bekir tamamlar. Orduyu Hümayun'u Hazreti Ebu Bekir yolcu ediyor, halife. Yolcu ederken başkomutanın atının yanında yürüyor Hazreti Ebu Bekir ve yolda şunları söylüyor, emrediyor halife olarak. Yeşil ağaçlara, su bentlerine, kadınlara, çocuklara, yaşlılara, din adamlarına ve mabetlere dokunmayacaksınız. Bu İslam'da savaş hukukudur. Yeşil ağaç, şu çevre bilincine bakın, savaş. Savaşta yeşil ağaç kimin aklına gelir? Günümüzün vahşet dünyası İslam medeniyetinden ne kadar uzakta bir düşünebiliyor musunuz? Yeşil ağaçlara, su bentlerine, kendi halinde olan, tarlasında çalışan insanlara, kadınlara, çocuklara, yaşlılara, mabetlere ve din adamlarına dokunmayacaksın. Savaşta bunlara ilişilmeyecek. Daha baştan İslam ordusu savaş için yola çıkarken bunlar telkin ediliyor. Adeta bu, bu orduya merhamet önce öğretiliyor. Bunlara karışmayacaksınız.